Ağam radyoda bir türkü açayım mı? Pek bir dertli gördüm seni ana. Hayırdır inşallah.
Ömer de haklı.
Hak bana bir ömür vermiş, boşu boşuna.
Varken bir şey anlaşılmıyor da
Vücuduma bir can girmiş, boşu boşuna,
yokken büsbütün kıymeti çıkıyor ortaya.
Ağam belli ki siz Ömer ağamı pek bir özlemişsiniz.
boşu boşuna.
He mi?
Hak bana bir ömür vermiş, ömür vermiş, boşu boşuna,
Kendime sorup duruyorum İlyas. Niye Ömer'e şöyle güzelce sarılmadım? Niye bağrıma basmadım?
boşu boşuna.
Ağam hala vakit vardır. Eminim bu küslük bir gün sona erecek.
Vücuduma bir can girmiş, bir can girmiş, boşu boşuna,
Biz o vakti kaçırdık İlyas. Sıkı sıkı sarılmalıydım oğluma.
boşu boşuna, boşu boşuna. İsa Meryem'e mi kalmış, Musa asadan ne? Süleyman bir sultan olmuş, Süleyman bir sultan olmuş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna.